Olmaz Ayşe, olmaz. Bu hayat çekilir mi? Bir ömür verilir mi? On beş yıldır evliyiz. Güldüğümüz görülür mü? Gel boşa beni Ayşe. Gidem gurbet eline. Tarlada kalsın hasat. <laughs> Gerek yok direnişe.
Boşuna çene yorma. Aklına gurbet koyma. Beni her derdin çeker. Beni sensiz bırakma.
Gel, sen sözümü dinle. Boşanıver benimle. Giden milyoner olam. Dönem evlenem seninle.
Ya unutursan beni? Nerede bulurum seni? Bu çocuk ne olacak? Dul karı etme beni.
Bıktım kız, bıktım. Soğan ekmek yemekten bıktım. Mehmet, Hasan, Ahmet boşanıp Almanya'ya gittiler. Zengin oldular. Onların karıları dul mu kaldı? Heh, bak şu çocuğa! Paramız olsaydı, doktor olsaydı, bu çocuk böyle geri zekalı kalır mıydı? Gel hadi şu işe.
Bu kadar kolay olur mu dersin?
Ya ne zannettin? Hoppacık, çuppacık bitti!
Bana namus sözü ver. Kitaba da el bas, muhtara da danışalım. Olacaksa olsun bari.
Tamam! Vay senin aklın kurban! Vay senin aklın yiyem! Sen bir tanesin! Gel canım! Gel, gel kalk! Kalk boyan posan kurban olam senin! Gel anam benim, gel durma, gel gidek!
Dur, nereye? Nereye?
Muhtara gidek, gel, gel durma!
Nereye Halim? Halim dur hele!
Hay Allah, ne oldu yahu? Hayır mıdır?
Hayır ki ne hayır! Duyunca ağzın uçuklar! <laughs> Necati, hele sen şu kahveci Mahmud'u buraya çağır. <laughs>
Yahu, otur da anlat bakalım, otur!
Hı.
Nedir bu telaş?
Hı.
Çayılından öteye giderim yali yali.
Mahmut, seni muhtarlıktan çağırdılar.
He? Sen dağıt bu çayları, ben beş dakikaya kalmaz gelirim.
Ben açık istemiştim, ha tamam sağ ol.
Sağ ol canım.
Hayatımın çemberi işte bunun içinde.
Ne var onun içinde?
<laughs> Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Otur otur kan kardeşim. Ayşe bacına kefil olacaksın.
Ne kefeni alacağım? He? Kim öldü daha? He?
Kefen değil Mahmut, kefil olacaksın.
Anlamadım.
De çıkar şu meredi. Neymiş anlayalım.
Arkadaşım Veli'nin Almanya'dan yazdığı mektup. Bakın iyi dinleyin. Kardeşim Ali, ben Almanya'ya gelmeden benim hanımla anlaştık. Hanımı boşadım. Bekar olarak buraya geldim. Beni bir Alman karıyla evlendirdiler. Beni evlendiren teşkilat bana tas tamamına beş bin marklık senet imzalattı.
<laughs> Şimdi çalışıyorum. Markları biriktirip memlekete döneceğim. Nasıl muhtar? Anladın değil mi?
Anladımsa Arap olayım. Sen anladın mı lan?
Ee, anlamadım.
Sonunu dinle anlayacaksın. Ben dönmeden gelirsen sana da aynısını yaparız, seni evlendiririz. Yalnız buralarda bu işi yapmak yasaktır. Polis anlarsa seni hudut dışı ederler. Alaman polisi bizim polisler gibi anlayış göstermezler. Adamın soluğunu keserler vallahi.
Uy.
Bunu da bilmiş ol. Soranlara selam, bitti benim kelam. Asker arkadaşın Veli ve selam.
Mesele anlaşıldı. Yani sen Ayşe'yi boşayacaksın, Almanya'ya gidip Alman kadınla evleneceksin.
Anladım. Çalışma müsaadesi alacaksın, zengin olarak geri döneceksin, Ayşe bacımla tekrar evleneceksin. <laughs>
Bak, ben demedim mi? Lep dedim, leblebiyi anladılar. <laughs>
Eh, Ayşe kabul ederse sizin bileceğiniz iş. Ama bana sorarsanız ağzınızın tadını bozmayın.
Parasız ağzın tadı mı olur? Parasız hayatın tadı mı olur? Yani bu kadın her derde katlanıyor diye ömrünün sonuna kadar dağda bayırda mı çalışsın?
Ayşe bacım, eğer sen kocana güvenir de evet dersen ben Ali'ye kefil olurum.
Ben güvenmesine güvenirim de... Hani ya Alaman karıyı boşamaz da buraya geri getirirse o zaman ne yaparım diye düşünüyorum.
Korkma, korkma! Senden bana bozukluk gelmezse benden sana gelmez. Ben karısını ortada bırakacak erkek miyim?
Kan kardeşim doğru söylüyor da, ben ikinize de kefilim.
Tamam, anlaşma bitmiştir.
Bak, ben derim ki...
Sen bir şey söyleme, Allah'a ısmarladık, hakkınızı helal edin, hadi eyvallah.
Helal olsun.
Ya haklısın, ya değilsin. Ya akıllısın, ya delisin.
Kalk gidelim kahve içelim. Aklımız başımıza gelsin.
Parasını alırım ha!
Bende para çok.